Bugün size Çanakkale parası olarak da bilinen Kurtuluş Savaşı'nda yapılan, üretilen sahte bir paradan bahsedeceğim. 100 kaime olarak geçiyor. Şu an ekranda gördüğünüz kişi Çanakkale'de görevli olan Mehmed Muzaffer adındaki bir zabit adayı, yani asteğmen. Çanakkale'de subay alayının ihtiyacı olan kamyon ve araba lastiklerini satın almak üzere İstanbul'a gönderiliyor. Malzemeyi alabilmek için gerekli olan parayı bulmak o günün savaş şartları içinde çok da mümkün değil. Çünkü hani hem ekonomik olarak zor bir dönem hem de bir savaş ortamı ve dört bir cepheden bir savaş var ve devletin buna ayırabilecek yeterince gücü yok. Mehmed Muzaffer bu durumu görünce bunun üzerine bir gecede 100 liralık sahte bir kaime hazırlıyor. Kaime burada, hani kaime aslında banknot demek. Yani eski Türk filmlerinde kaime olarak da geçer. Yeşilçam filmlerinde işte 100 kaime, 50 kaime diye geçer. O halk diline kaime olarak geçmiştir ama orijinali kaime, yani bugünkü adıyla banknot. Mehmed Muzaffer paranın arkasında bulunan bedeli dersaadette altın olarak tesviye olunacaktır ibaresini bedeli Çanakkale'de altın olarak tesviye olacaktır diye değiştirir. Burada bedeli dersaadette altın olarak tesviye olacaktır yazısı şu demek. Daha önce paranın anlamıyla ilgili, işte neden para basarak borç ödemiyoruzla ilgili bir video çekmiştim. O videoda anlatmıştım. Aslında bugün elimizde olan kağıt paralar, banknotlar, hazinede bulunan bir altının karşılığında verilmiş olan bir senet. Bu da aslında o dönemdeki aynı ibare, yani bedeli dersaadette altın olarak tesviye olunacaktır. Bu elindeki banknotun karşılığı altın olarak bulunuyordu diyor. Yahudi bir tüccara lastikleri sipariş veriyor ve ertesi gün erkenden vapurun kalkacağını söylüyor. Sabah ezanı sularında da gidip malzemeleri alıyor. Böylece karanlıkta da sahte paranın anlaşılmamasını amaçlıyor. Yahudi tüccar kaimenin sahte olduğunu anlıyor. Olay duyulduktan sonra Şehzade Abdülhamit Efendi'nin kulağına kadar gidiyor. Ve Şehzade hemen Yahudi tüccarı buluyor ve bedelini ödeyerek kaimeyi satın alıyor. 6 Ağustos 1322 tarihli kanun mucibince karşılığı tamamen tevdi edilmiş 100 Osmanlı liralık evradı nakdiye. Şu an sağ tarafta yazan paranın arka yüzünü okuyorum. Bu terkibi evrak-ı nakdiyenin karşılığı Duyun-u Umumiye-i Osmaniye İdaresi'ne tevdi edilmiş olup karşılığı her sene musavi bir kısım olmak üzere bu tertibin 5 sene zarfında tedavülden kalkması suretiyle altın tediyesine tahsisini idare-i müşaruni leyha taahhüt eder. Bu müddet sulhün akdinden 2 sene sonra iptidar edecektir. Duyun-u Umumiye Meclisi İdaresi namına Duyun-u Umumiye Reisi imzası var ve en altta da 100 Osmanlı lirası yazıyor.
Bu para biraz da inceleyelim, yakından inceleyelim. 21.1'e 12.9 santim ölçülerinde ve 0.10 mikron kalınlığında makine yapımı bir kağıt üzerine yapılmış. Para 50 kaimeden örnek alınmış. Sağ tarafta gerçek 50 kaimeyi görüyorsunuz. Sol tarafta ise sahte olan 100 kaime. Müthiş bir incelik ve hassasiyetle hazırlanmış. Üzerindeki tuğra, eski Türkçe metin ve Türkçe rakamlar siyah ve kırmızı mürekkepli. Paranın kendi desenini oluşturan süslemeler ise mavi ve yeşil tonlardaki kuru kalemlerle yapılmış. Belgeleme aşamasında konservasyonu gerçekleştirilen banknotun üzerinde bulunan yazı ve desenleri incelendiğinde dönemin banknotlarından 50 kaime ile yazıların ve desenlerin birebir örtüştüğü gerçek anlaşılıyor. Buna göre de konservasyon, yani aslında restorasyonu yapılıyor bu paranın daha sonra. Yalnızca 50 kaimeden alınan örnekler doğrultusunda rakam ve yazı ile belirtilen 50 yerine 100 ibaresi yazılmıştır. Sarı ve mavi renkler de daha farklı biçimde kullanılmıştır. Para restorasyona girdiğinde tabii üzerinde birçok yıpranma var. Yıllar sonra restorasyon yapmak üzere Türkiye Yazma Eserler Kurumu Başkanlığı'na getiriliyor. Para üzerinde parça kayıpları, yırtılma, bant ve pas lekeleri var. Ayrıca yapışkanlı bant olduğu için yapıştırıcı tabakası zamanın etkisiyle de kağıt liflerin içerisine nüfuz ederek kağıtı da sertleştiriyor. Şurada onarım öncesinde görülen detay yıpranmaları görüyorsunuz. Bu arada bu 20 kat yakınlaştırılmış mercekte çekilmiş. Görüyorsunuz sol altta C13 yazan yerde pas var. İşte onun hemen üstünde yırtılma ve yırtılma bantla tutturulmuş, onun bir ifadesi var. Alt ortada gördüğünüz oradaki mürekkeplerin yıpranması, silinmesini görüyorsunuz. Paranın öncelikle boyalı ve yazılı alanlar dışında kalan kısımları küçük bir hamur silgiyle hassas bir şekilde kuru olarak temizleniyor restorasyon aşamasında. Daha sonra yırtık kısımlar ince uçlu bir fırçayla, tezhip fırçasıyla ve nişasta kullanılarak yapıştırılıyor. Paranın parçaları birleştirmek amacıyla yapıştırılan bantlar tabii biraz önce bahsettiğim gibi kağıdı tahrip etmiş. Bu bantlar zamanla kağıdın liflerine de nüfuz ediyor ve iz bırakıyor. Ayrıca para yüzeyinde yapışmış olan başka kağıt kalıntıları da var. Bunlar bir şekilde paranın üzerine yapışmış, nasıl olduğu bilinmiyor. Bu kağıt parçaları paranın boyalı yüzeyine zarar vermeden çıkarılıyor restorasyon aşamasında.
Bantların bir kısmı yapışkanlık özelliğini kaybetmiş ve boya tabakasının bantla birlikte yüzeyden ayrıldığını görüyoruz. Mekanik olarak sol taraftaki fotoğrafta gördüğünüz ısı yardımıyla da bantlar yüzeyden çıkarılıyor. Para üzerindeki eksikliklerse uygun kalınlıktaki Japon kağıdı ile tamamlanıyor ve akrilik boya ile de renklendiriyor. Sol tarafta restorasyon öncesi halini, sağ tarafta restorasyondan sonraki halini görüyorsunuz. Bu paranın ön yüzünün tamamını görüyorsunuz şu anda. Restorasyon öncesi ve sonrası halini. Tabii bazı yerler çok fazla parça kayıp. Sağ tarafında gördüğünüz kısımda çok fazla bir kayıp olduğu için o tarafa dokunulmamış ama sol tarafta daha küçük kayıplar olduğu için orası daha müdahale edilebilir, yamanabilir ya da alt tarafta keza öyle. Burada da paranın arka yüzünü görüyorsunuz. Öncesi ve sonrası aslında restorasyon öncesi ve sonrası. Tabii hani bir parayı restore ettiğinizde tamamen yepyeni bir görüntüye de kavuşturmak çok da doğru olmuyor. Biraz da eski havasını vererek bazı kısımları restore etmeyerek bırakıyorlar. 100 kaimenin hikayesi böyle. Daha önce çeşitli reklamlara da konu olmuştu bu para. Bu videodaki görseller de Türkiye Yazma Eserler Kurumu Başkanlığı'na ait Kitap Şifahanesi ve Arşiv Dairesi Başkanlığı'na da bulunan Sayın Fatma Aslanoğlu'nun sunumundan alındı. Diğer paralarla ilgili videolarımı, Osmanlı paraları videolarımı ve diğer videolarımı şu an videonun yan tarafında bulunan linklere tıklayarak izleyebilirsiniz. Kanalıma destek olmak için videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videoları paylaşmayı unutmayın.